Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte AO oyundan bedava eşyalar alacağız. 3 eşya. Belki 2 olur ama başka yerden belki bir tane daha alabiliriz. Şurada benim yazdığım gibi yazabilirsiniz. Videoyu durdurup hemen şu oyuna giriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ay ne oldu? Heh. Evet, oyuna girdik. Ne olmuş bize? Şimdi oyunun gelmesini bekleyeceğiz. Burada kardeşim de yanımda. Arkadaş şarkı söylüyor. Tenis diyoruz. Tenise basalım. Tamam. Bu işareti dinleyelim. Şimdi bu oyunda ya oyunun gelmesini bekleyelim ilk önce. Oyun geleni Batka varlar diyor. Allah'ım geldi. Evet. İlk önce bu tavşanları, bu arada bu kanguruları bulduysanız, şuradaki şeyleri bulduysanız onları da alın. Bunun tarzı şeyler değil, bu değil mesela. Gidip şuraya başlayayım diyecektim de başlayamıyorum. Lan çıkamıyorum. La. Kaldım. İçeride kaldım. İçeride kaldım ben ya. Çıkmak istiyorum. Çıktıktan sonra geliyorum. Evet, geldim. Ve şurası boşmuş. Şuraya gireyim. Ya gelme, hayır. Ya sen niye geldin ya? Neyse. Şimdi koalalı çantayı almak istiyorsanız bir kere kazanmanız gerekiyor bu oyunu. Bir kere şuradan kazanmanız gerekiyor. Hemen oyuna başlayalım.
Nasıl ya? Vurmuştum. Ama. Hayır, nereye attı? He, vurdum geldi. Vurdum. Vurdum. Böyle sayılmazlıklar bazen olabiliyor. Evet, attık. Evet. Bakın bildirim geldi. Bir tane eşyamız geldi bile. Şimdi ana elimizde ne var böyle? Neyse. Şimdi buralarda bir yerlerde uçak alanı olması lazım. Birinci eşyamızı aldık diyebiliriz. Evet, şimdi nerede o yer? Dur. Evet, geleceğimiz yer işte burasıydı. Şöyle yer. Şurası, gidiyoruz oraya. Orayı görmüştük sanki ama. Anam. Gidiyordum. Evet. Talk diyor. Konuşuyoruz. Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Bu parkuru kazanıyoruz. Parkuru kazandığımız zaman böyle kolay gözüküyor ama nedense çok zor. Özellikle benim oynadığım ekran sürekli donuyor. Ya ekran donuyor o yüzden. Ha, ben niye burada böyle kaldım? Heh. Ay bir de bunun bilgisayardan oynuyorlar. Sinir falan olmuyorlar mı ya? Alışana kadar. Ya uf, şaka gibi ya. Geçtim. Düşmeyeceğim. Heh, düşmedim yok bir. Hayır.
Hayır. Tam da dibindeydi. Böyle diplerinde hep ben kaybediyorum. Dur şurayı kazanıp geleyim. Evet, buraya da geçtim. Şimdi sıra burada. Buraya geçeceğim. Buraya! Konuştum ya, o yüzden herhalde. Yine de nazar değiyor hep. Evet, buraya da geçtim. Şimdi şuraya geçeceğim. Ne yapıyorsunuz orada? Hiç gözlülük yok. Oyun nasılsa öyle yapacağız. Evet. Nasıl ya? İyi vallahi çok zordu ya. Kolay bir şey zannetmiştim. Şuradan şuraya gelmem çok uzun sürdü. Şuradan şuraya geldim. Şu sürekli kaybedip duruyor benim gibi. Şuradan da oraya böyle geldim. Şimdi rahatım. Şimdi buraya geçeceğim. Burası nasıl bir yer? Hey dostum, buraya gel. Ana. Ya bende gözükmüyor. Öyle bir şey. Hı? Burası görünmez. Ben bunları nasıl geçeceğim burayı? Şu mavi şeylerin buralarda da olması lazım normalde. Ama benim hiç ölme niyetim yok. Ama buldum. Aa, görünmezlerin hepsini bulacağım. Sizde görünmez değil mi bilmiyorum ama bende görünmez çıktı ya, şaka gibi. Buralar görünmez değildi normalde ya.
Çok korkuyorum. Gitme nereye kadar nereye? Yahu. Nasıl ölüyorum ya ben? Nasıl bir şey orası ya? Allah aşkına. Bu haksızlık ya. Bende niye görünmez bu? Oho, daha kazanmama çok var. Şurası kazanma yeri. Ve ben buraya geçemiyorum. Çünkü burada bir oyun bozancılık var. Bu ne ya? Ana. Bu hareket ediyor. Aa, ne güzelmiş. Of ya. Düştüm. Hiç hareket etmiyorsun. Evet. Bismillah, hiç hareket yok. Aa! Nasıl ya? Bununla beraber gideceğim. Ya hayır. Nasıl? Ya buradan nereye gidiyor aşağı böyle? Benim ekranımda niye gözükmüyor bu ya? Tam bir saçmalık. Hızlıca gidiyorum. Bin defa öldüm ya. Hayır. Ya uf, hay benim aklım. Dur, aklıma bir şey geldi. Ölürsem Belki giderim. Of, bak ekran donup duruyor. Ben de ekrana sinir oluyorum. Haksız mıyım? Gerizekalı fakir. Dur hemen şurada ölüp geliyorum. Oraya gidip. Ölünce geri buraya geldim. Tahmin ettiğim gibi oldu. Bir daha teleport down'a mavna gitmem ben. Ya kızım ne olur bana bir yol göster Allah aşkına ya. Ben gidemiyorum. Neden ben de böyle? Aa bak o şık şık gidiyor. Ben gidemiyorum. Çünkü bomboş burası. Şu uçağın üstüne atlasam öldüm. Dur ya, orası geldi. Yok, hiçbir yer gelmemiş. Yani şurası. Burasının geldiğini görmüşüm. Ya buradaki yol niye gelmiyor? Buradaki yol gelmeden ben buraya nasıl geçeceğim acaba? Hı? Yahu. Düşeceğim. Hayır. Uf. Demiştim ama. Uf. Nasıl ya?
Bir saat oldu arkadaşlar. Ben bu yolu bir geçemedim. Ya ne var orada, görmüyorum, görmüyorum. Bu ne, siz görüyor musunuz? Benim ekranda gözükmüyor. Aha, burada bir nokta. Uy. Gidemiyorum da zaten. Zıplaya zıplaya gitsem bir şey olur mu acaba şu şekilde? Anladım. Dur bir dakika. Böyle gidiyor. Ondan sonra şöyle mi gidiyor? Görmüyorum, etmiyor. Oyun benimle dalga geçiyor. Sinir oldum. Şununla gideceğim. Ama o ölmüyor. Ben nasıl ölüyorum? Siz görebiliyor musunuz Allah aşkına şu yolu? Yemin ediyorum sinir oldum. Sen gel de bana yolu öğret. Dur, bu yolu geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben burayı geçemedim. Bunu kazandığımız zaman şu altımızdaki, görüyor musunuz şunu? Bu uçağı alıyoruz. Ben burayı kazanmaya niyetim de yok. Burada ortada kaldım. Hı, gidiyor. Bakın böyle durdum. O yüzden ben burayı kazanmak istemiyorum. İkinci eşyamız buydu. Sonra üçüncü eşyamıza geçelim. Ölüp şuradan ölüyoruz. Bir de bir eşya daha vardı.
Abla, uçağı alamadım mı?
Evet, alamadım Gökçe.
Olsun. Olsun abla, tekrar bu.
Boş ver değil mi?
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Zaten çok fazla uzun oldu. Diğer o eşyayı başka videomuzda alsaz mı?
Hı hı.
Bence de zaten videolarımıza çok like gelmiyor.
Hı hı.
Şimdilik 2 like. Şimdilik 2 like diyorum, tövbe estağfurullah. Şimdilik 2 eşya yeter mi? Yok, yetmez. Şuranın 10 olmasını. 10 yapacağız orayı. Öyle. 10 yapalım hadi orayı. 10 yaparsa sanki bir eşya geliyor diyebiliyorum. Benim şu an orası 2. Hadi atalım. Bu kadar iyi oynama ya. İşte biz de insanız.
Çünkü sen de
Yes. 15 olduğuma seviniyorum, inanamıyorum. Şurada atacakmış. Ama vurdum. Üstümden geçti. Vurdum, vurdum. Yeah, vuramadı. Şu ateş sayesinde hızlı olabiliyoruz. Öyle biliyorum.
Anne biraz uzun boyuna giyeyim ya. Hı.
5 levele uğraştım. 5 levele uğraşınca da bu geldi. 10 levele uğraşmaya çalışıyorum. 10 levele ulaşınca bakalım bir şey gelecek mi? Hemen şunu oynayıp geliyorum.
Ya, sanki çok oraya kaldım.
Evet arkadaşlar, şu an 9 puana 9 şeye ulaştım.
Neyse ben bir şey getireyim. Ben yok beni.
Ve şu an beraber oynayalım.
Ben bakayım ben.
Hadi başlayalım oyuna.
Bak koyayım.
Evet, oyun başlıyor. Çok heyecanlıyım. Yapıyorum şu an. Gerçekten hediye verecek mi acaba? Hep görmüştüm. Aa, kaybettim. Vurmadım mı ama, haksız mıyım? Evet. Vurayım. Uy, vurdum. Bu gidişle yeşil renk aldım. Yeşil bir şey aldım. Ya. Ama çok iyi oynuyor ya. Bu da haksızlık. Oyun da bana hak vermesi lazım değil mi? Hey, gitme top. Neyse. Kaybettiğimiz halde 100 puan veriyor bize gene de. <laughs> Şu an 6 puandan sonra 200 puan. Şimdi 100 puan verdiği için bir tane daha oynamamız lazım. Uğraştığımızdan dolayı, emek verdiğimizden dolayı belki oynayamıyoruz. Hey gençler, gelmeyecek misiniz? Bak ben çabuk kaybediyorum. Hadi başlayalım. Birisi geldi. Dur. Evet arkadaşlar, 10 puana ulaştım. İnanamıyorum. Bildirim geldi. Hemen oyundan çıkalım.
Mavi, sen ne burada ne yapıyorsun kızım? İçeride otursana.
Ses çıkartmayın ama. Olur mu? Lütfen.
Aa!
Evet, hemen elde aldığımız eşyalara gidip bakalım.
O anneye geliyor değil mi? Ama başka erkek anne değil mi? Değil mi anne?
Değil mi anne?
Ya sen anne misin baba?
Ben biliyorum.
Ay, hiç eşya gelmemiş mi? Nokta yok buralarda.
Şey mi bu?
Aksesuara basalım.
Patlıcan yaptın, burayı ayrı mı yaptın? Nasıl yaptın?
Durdurmayacağım.
Yok, fırındaki patlıcan.
Ha, fırından mı kalıyor?
Aksesuar. Hat.
Fırında pişirdim.
Yok.
Bunlar zaten bende vardı.
Üsttekini çocuklara yaptın herhalde, değil mi?
Ya arttı.
Fade olarak bir şey almışız mı?
Yok, patlıcan falan yemiyorlar ya bu cinsler.
Bunu zaten bende vardı.
Ben patlıcan sevmiyorum. Bana patlıcan yap anne.
Patlıcan da seni sevmiyor zaten kızım. Merak etme.
Buraya geçeyim. Rahatsız olmayın arkadaşlar. Shoulder. Hepsine teker teker bakıyorum. Front. Bunu FLK kask oyunundan aldım. Oyununa giriyorsun. Bekliyorsun, geri çıkıyor. Yo, öyle değil. Bunu bir oyundan aldım ama bilmiyorum hangi oyun. Belçika giriyorsun. Şimdi bakın. Bunları aldık. Bir bunlar. Bir bunu aldık. Başka bir şey almışız mı bakalım. Evet, başka bir şey almamışız. Bunları almışız arkadaşlar. Şu 10 tane tenis oynadığımız için. Bu da bir tane tenis oynadığımız için. 10 tane tenisi kazanıyoruz. Bir tane tenisi kazandığımız zaman aldık bunu da. Bakın şu şöyle. Bu da böyle. Durum gelsin. Heh. Eğer o uçak yerini kazanırsanız size uçak gelecek. Ama ben gördüğünüz gibi çok şey olduğu için orası kazanmam imkansız oldu. Çok tatlı değil mi bu arada? Oş oş oş, kıyamam bin sana. Duy bakalım. Gelsin. Boş ver. İşte eşyalarımız böyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle free eşyalar istiyorsanız. Bay bay. Görüşürüz. Öptüm. <laughs> Görüşürüz.